Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz ve karşıma dolandırıcı biri geldi. Yani yüzde yüz dolandırıcı gelmiş. Brawl Pass ister misin diyor. Ben hayır dedim. Niye dedim. Ben sana alayım, dur e-postam vereyim. Nah alırsın demiş. Zaten olmadı belli, şifreni de ver falan diyor. Ben orada sallıyor. Sen lazım mısın dedim. Sonra bari ben onu trolleyeyim dedim. Hemen video çıkar bana. <laughs> Evet diyor. Abi falan diyorum ben onu gerçekten inandığımı zannetmesi için. Sana Brawl Pass alayım mı diyor. Al lütfen diyorum. E-posta lazım diyor. Ben de gerçekten alacak mısın diyor. Gerçekten alacağım. Ne diyelim arkadaşlar? Ne diyebilirim? Gerçekten alacağım. E-postam. E-postam diyelim. Bir şey uydururuz. Sıkıntı yok. Bir dakika. E posta. Heh. Ee, ne diyelim? Komando. Ee, bu uyduruyorum arkadaşlar. Gmail nokta com falan filan. Küfür değil. Bazı şeyleri yazmıyor. Niye ya, gitmiyor mesaj? Aha. Küfür değil yazdığımda işte yıldız gitti. Bir dakika, biz bunu trolleyecektik ya. Küfür değil. Ee, kendisi sansürlüyor. Bir dakika, gönderdik mi? Aynen gönderdik. <clears throat> E, ne diyelim? Brawl Pass'i nasıl a, alacaksın diyelim. Tamam. Bir <laughs> e, iki üç koman komando diyelim. Evet. <laughs> Uydurduk. Bakalım ne yapacak adam. Ee, bir de şifre şifre ister nasılsa bu dolandırıcı. Şifre istediğinde şifresini şifrem e, bir de şifre uydurup verelim. Bakalım dolandırdım falan diye, diyecek mi? <laughs> Dolandırdığımı sanacak mı? Şifre lazım mı diyelim. <laughs> Bu mu e-postan? Bu. Ne oldu da? Ne oldu ki?
Bir dakika, profiline bir bakalım ya. Neymiş bu? üç yüz kupa yapmış. Hatta las kapı. Şifre lazım değil. Ee, şifre olmadan, bir dakika. Şifre olmadan nasıl alacaksın? Nasıl alacaksın? Şu an muhtemelen giriş yapmaya çalışıyor şu an e-postaya. Şu an ne yapıyorsun? Gön gönderecek misin? Kod geldi mi? Hayır. Hayır, gelmedi. Yalancı. Sen yoksa <laughs> Laz değil misin? <laughs> Bir dakika, çok çabuk yalancı dedik ya. Biraz daha e, uğraştırmamız lazımdı bu adamı. Abi hala bekliyoruz. Bir şey yazdı. Lazım kod geldi mi? Ha, lazım. Ha lazım. Ben lazım anlamda demiş. Ne diyelim? Kod geldi mi diyelim? Ama Laz olduğunu, bir dakika, biraz saçma bir diyalog olacak ama olduğunu e, kanıtlamanı istiyorum. Eğer Lazsan e, Lazsan ne diyelim? Laz isen kendi hesabına geç. Kendi hesabına geç diyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi <laughs> adam kandıracağını sonra abi diğer hesabına geçer misin? Geçtim. O zaman sana bir soru soracağım, sor. Sen nasıl bir malsın dedim. Şey olduğu için, abarttığı için. Bak Laz şu an canlı yayında. Beni mi kandıracaksın dedim. <laughs> Adam da <laughs> adam kaçtı şu an. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yalancı böyle trollenir. Evet arkadaşlar, bu, <laughs> bu videomuz böyleydi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.